Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Hint bülbülü kuşlarında cinsiyet ayrımı nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu erkek arkadaşlar tonlu, ön tarafında desenler olduğu gibi birazdan elime alıp göstereceğim. Şöyle kafasını yakalarsam. Gagası arkadaşlar bunun biraz daha turuncu. Şöyle görürseniz eğer. Bunun ön tarafında fazla bir aşırı bir desen yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Siyah beyaz. Bu gördüğünüz kuşumuz da erkek arkadaşlar. Ön tarafından belli olduğu gibi arkadaşlar kınalı. Bu da to, to, tonlu arkadaşlar gagası. Kırmızı. Kanalıma abone olup like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.